Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik bir araba kopyalama yapacağız. otuz saniyede bir tane araba kopyalayabileceğiniz efsane kolay bir yöntem. PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox One, Xbox Series S, X hepsinde çalışıyor. Sadece bilgisayarda çalışıyorum, çalışmıyorum herhangi bir bilgim yok. Bu göstereceğim taktiği eğer ki yapmakla uğraşamıyorsanız veyahut da yapamıyorsanız arkadaşlar benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcut. Oraya giderekten tüm paketleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında merak ettikleriniz yazıyor. Haberiniz olsun ve para paketlerimiz şu anlık indirimde, bir Ağustos son günü arkadaşlar. Ondan sonra eski fiyatlarına dönecek. Hemen e, kopyalamamıza geçelim. Bu arada İlerleyen zamanlarda arkadaşlar bu hafta içerisinde canlı yayın ve çekiliş de yapacağım. O yüzden Discord'umuza ve Crew'imize de katılmayı unutmayın. Bunların da linki aynı şekilde açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabitlenmiş olaraktan mevcut. Haberiniz olsun. Buraya da gelebilirsiniz. Hemen şuradan sesi de kısayım. Benim sesim daha iyi anlaşılsın. Hemen lazım olan malzemeleri anlatayım. Bir adet facility'nizin olması lazım arkadaşlar. Facility'nizin içerisinde de Avenger'ınızın olması lazım ve bir tane kopyalayacağınız araba, istediğiniz her şeyi kopyalayabilirsiniz tabii ki de ama her zamanki gibi Future Shock hissinizin olması lazım. Ve arkadaşlar ne kadar fazla kopyalama yapmak istiyorsanız o kadar fazla bedava arabanızın olması lazım. Bunları alıyorsunuz ve facility'ye koyuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar özel plakanız yoksa bu kopyalamayı yapmayın. Eğer ki özel plakanız yoksa ve bu kopyalamayı yaparsanız kopyaladığınız tüm arabalar bir zaman sonra, yani bir gün, iki gün veyahut da bir hafta sonra veya bir ay sonra arkadaşlar, bir ay olacağını sanmıyorum da kısa bir zaman diliminde tüm kopyaladığınız arabanın fiyatları otuz bine düşecektir. Eğer ki özel plakanız yoksa bu kopyalamayı yapmayın. Özel plakanız varsa bu kopyalamayı yapın. Ben de şu an herhangi bir plaka yok arkadaşlar. Göstermelik amaçlı yaptığımdan dolayı özel plakam yok. Eğer ki siz bunu seri üretim bir şekilde yapacaksanız özel plakanızın olması lazım. Nasıl özel plaka yapacağınızı da bilmiyorsanız benim özel plaka nasıl yapılır diye bir videom var arkadaşlar. Kanalda aratın ya da ben büyük ihtimal şuraya bir yere koyarım o videoyu. Oradan gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Özel plakanızı yaptıktan sonra bu kopyalamayı yapabilirsiniz. Hemen şuradan size malzemeleri göstereyim. Eğer ki facility'niz yoksa buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Facility'nin en ucuzu bir milyon falandı. Facility'yi aldıktan sonra da Avenger alıyorsunuz. Avenger'ınızın içerisinde Vehicle Workshop'un olması lazım. Eğer ki Vehicle Workshop yoksa alın. E, gerisi önemli değil arkadaşlar. Avenger'ın fiyatı bende şu an yazmıyor satın aldığımdan dolayı. Bunun fiyatını hiç hatırlamıyorum. O yüzden bir şey söylemiyorum. Onun haricinde e, tüm gerekli malzemeler bu kadar. Hemen yapalım. Önce bedava arabamıza biniyoruz. Bindikten sonra arkadaşlar sağ üstte iki tane seçenek çıkacak. Facility Vehicle Workshop ya da Avenger'ın içerisine gir diye. Biz sol D-pad'e basacağız. Yani sol yön tuşuna basıp Avenger'ın içerisine gireceğiz. Avenger'ın içerisine girdikten sonra dışarı çıkacağız. Oyun bir açılsın. Şu an PlayStation beş üzerinden yapıyorum. PlayStation dörtte de çalışıyor. Buradan Exit the Vehicle yapıyorsunuz. Ondan sonra da Avenger'dan da dışarıya çıkıyorsunuz. Avenger'dan dışarıya çıktıktan sonra buradan itibaren koşa koşa kopyalayacağınız arabaya biniyorsunuz arkadaşlar. Hemen merdivenden çıkın, koşun.
Koşma yeri de olmasa on beş saniyede bir tane kopyalayabilirsiniz. Çünkü acayip kolay. Birazdan şok olacaksınız. Buradan binin arkadaşlar arabaya. Bindikten sonra da sağ yön tuşuna basın. Bu şekilde modifiye ekranı gelecek. Burada herhangi bir şeyi modifiye edip tekrardan aynı şekilde modifiyesini bırakın. Ondan sonra da exit the vehicle yapın ve kopyalama işlemi tamamlanmıştır <laughs> arkadaşlar. Bu kadar kolay ama özel plakanız yoksa yapmayın. Çünkü bundaki plaka buna geçiyor ve bundaki plaka ona geçtiğinden dolayı siz sattığınız zaman limitiniz kaç olursa olsun otomatik olarak bire düşüyor ve bire düştükten sonra da e, tüm arabaların satış fiyatları da otuz bine düşüyor. O yüzden hani bir tane kopyalayacaksanız yapın, yapmayacaksanız da yapmayın çünkü riskli arkadaşlar. Şeyiniz yoksa, plakanız yoksa yapmayın. Plakanız varsa yapın. Uyarımı yaptım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tekrar yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde bedava arabaya binin. Kamyon, ay kamyon çıktı, <laughs> alışkanlık olmuş ağzıma. Ee, direkt uçağın arkasına girin, çıkın ve tekrardan aynı işlemleri yapın olacaktır. Eğer ki tekrar kopyalamak isterken bedava arabaya bindiğiniz zaman oyun bug'a girdiyse arkadaşlar Facility'ye bir gir çık yapın, düzelecektir. Haydi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.